Çocuklar oyuncak seti.
Çocuklar oyuncak seti. Hadi arkadaşlar merhaba.
Bunlar bizi
Önce bunu açacağız. Bekle şimdi onu koy yerine.
da da
Önce bakalım. Bulaşık yıkamak için set aldık. Şimdi bunun kurulumunu yapacağız.
bunu yapacak.
Evet. Şimdi burada ne çıkacak?
Bulaşık yıkaması.
Bulaşık yıkaması, evet. Evet, musluğumuz çıktı.
Çıktı mı musluğumuz?
Çıktı. Bak bunlar da yapışkanlar. Yapışkanları da yapıştıralım, unutmayalım. Şimdi buna pil takacakmışız. Önce burayı açalım.
Oğlum yapamıyorsun. Çamıyı çami çami yapabilir. Sen ben bu şukayı yıkayacağım, sana öğreteceğim. Oğlum ne yapıyorsun?
Pillerini takmak için vidasını açıyoruz şu an.
Oğlum sen yapamıyorsun. Ben yapabiliyorum. Ben evde zaten yapmıştım.
Evet, şimdi vidasını çok sert yapmışlar, açamıyorum.
Nana adım adım hiç yok. Adım adım hiç yok. Adım adım ışık yıkadım. Ama ama bulaşık yıkadım.
Değil mi? Şimdi vidasını açıyoruz.
Evde muz kalmamış. Ben muz yıkıyordum. Muz.
Evet, vidasını açtık.
Açtık.
Şimdi pillerini takalım.
Seni
Nerede pilimiz? Pillerimizi taktık.
seni çiz.
Şimdi vidasını tekrardan yerine takalım.
Hemen yıkayacağız.
Şimdi bunun yeri neredeymiş? Böyle mi? Evet, burası böyle, burası böyle. Şimdi bekle. Tam yapalım.
Bastığımız nerede?
Şimdi bu da buraya.
Bu çalışıyor mu?
Hı hı. Şimdi çalıştıracağız. Şimdi dur. Yapışkanlarını yapıştıralım. Kapat. Şimdi su yok. Bekle şimdi. Su gelmedi daha. Oradan suyu açacağız. Şimdi yapışkanlarımızı yapıştırıyoruz.
Nerede? Adım Esra.
Bu yapışkanımız buraya.
Muz am yok.
Diğeri nereymiş? Bakalım şimdi.
Çeşmeyi yıkadım. Seni yıkadım bu yaşı. Emi bitti mi?
Çok az kaldı. Heh, şimdi bana tabaklarla meyvelerini ver.
Pardon. Pardon.
Teşekkür ederim.
Bakayım. Kırmızı oyuncağım var.
Evet, şimdi bu böyle.
Ne?
Bunları içine koyuyoruz. Salatamız, çileğimiz, muzumuz. Burada tabaklarımız, bıçağımız, kaşığımız.
Evet, ona yıkamaz. Ona yıkamaz. Bunlar doğru mu?
Onlar doğranır mı?
Doğru mu?
Bu da deterjanımız. Şimdi bunları yapışkanlarını yapıştıralım.
Bunlar doğru mu bıçakla? Önce doğrayalım.
Tamam, şimdi biraz bekle. Yapışkanlarını yapıştırıyoruz. Baksana ne kadar güzel oldu. Ne kaldı?
Ama bu
Deterjan mı istiyorsun?
bu
Evet, portakal özlü deterjanımız da burada.
tabakta
Bardağımız da hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi gidip su getiriyoruz. Ne kadar su katacakmışız bakalım, bilgisini yazmışlar mı?
bilgisini yazmışlar mı?
Hemen bakalım. Şu an bakıyorum ne kadar su katılması gerektiği yazılmış mı diye.
Şimdi sen böyle dur bakalım. Bunun yerini değişelim. Sen rahat bir şekilde. Bunun yeri de değişiyor kızım. Bak şimdi bunu da buraya alıyoruz ElifAlya. Yer değişikliğini yapıyoruz.
Ben gitarımı alıyorum. İşte
Evet, yerini de değiştirdik.
oğlum bu gitarım zararlı. Şimdi içini bulayım gitarını.
Şimdi bekle, su getirelim. Bulaşıklarımızı güzelce yıkayalım. Bekle, su alıp geliyorum.
Ay bunlardan çok güzel. Bu gitarımız. Aa oğlum su çekmişsin.
Evet.
Aa oldu. Su çekiyorsun.
Yetmedi. Bekle, bir tane daha getireceğim.
Çok güzel.
Bekliyorsun değil mi beni?
Peki oğlum bu suyu ben götüreyim.
Dökebilirsin. Hadi birlikte dökelim. Hoppa.
Bitti mi?
Dur bakalım şimdi. Musluğunu alalım. Musluğunu açalım. Bitmedi. Dur şimdi biraz daha getireceğiz.
Bunu yıkıyoruz. Biraz ne yıkıyormuş.
Buradan mı alacak? Yeterli oldu mu? Şöyle biraz deneyelim bakalım bu mu? Evet tamam, bunu tam dolduracakmışız. Bekle şimdi biraz daha su getireceğim.
Biraz şey yok biraz. Şap. Heh, şap vereceğim.
Evet, ben bardakla getirdim arkadaşlar. Çok uğraştırdı. Siz bardakla yapmayın.
Arka sana size öyle iş bardakı yapın. Ben de bu bardaklarda ısıttan yapıyorum. Bu bardağı alıyorum. Bu da bu bardaklarda hiçbir şey yok. Bakın benim bardağımda var.
Evet, senin de bardağın var. Bekle. Yık, ellerini şimdi bulaştırma.
Elif Alya, Alya söyle de ki beni takip etmeyi unutmayın.
Ya beni unutmayın.
Sizi seviyorum de.
Baba.
De ki sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onu sizi çok seviyorum. Bu bardaklardan alabilirsiniz. Bazen oyun, bir sütümüz, bir şeker su.
Umarım bu bardak son olacaktır. Bir dahaki seferde şişeyle getirelim, unutmayalım. Tamamdır.
Bitti mi?
Bitti. Şimdi musluğunu açabilirsin. Şöyle sana yakın getireyim. Bekle bir dakika. Heh. Evet. Şimdi bulaşıklarını yıkayabilirsin.
Şimdi bunu alıyorum.
Hı. Önce hangisini yıkayacaksın?
Önce bunu.
Yıka bakalım onu. Evet.
Bulaşık deterjanı da dök.
Deterjan dökelim mi biraz? Heh, deterjan. Çık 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 çık. Tamam, deterjanı döktük. Hı. Üstüne dökme, dikkat etmelisin. Şimdi yıkadıklarını buraya koy. Onları yıkadık. Bana ver, kurulayalım. Buraya koyalım.
Şimdi bunu yıkayalım.
Evet. Tek tek yıka. Onu gerek yok. Bak bunu buraya koy. İçine koy. Dursun içinde. Getir bunu buraya koy. Heh, elinde su tut, yıka böyle. Ha, suyu buna tut.
Temiz yıka, temiz yıka.
Temiz yıkama, güzel olsun. Tamam. Şimdi ver onu bana. Temizlendi o.
Elif Alya oyuncağını sevdin
Evet, evet.
Heh.
mi?
Koy bunu buraya.
Önce yıkayayım.
Oyuncağını sevdin mi? Bardağı yıka. Onu bana bırak. Şimdi bardağını yıka. Su tut bardağına.
Bardak yıkayayım.
Deterjan dökmeyi unuttun. Deterjan dökün içine biraz. Daha yakından göstereyim arkadaşlarımıza.
Oyuncağını sevdin mi kızım?
Hı, tamamdır. Şimdi onu yıkayabilirsin.
Sevdin mi babası?
Oyuncağını sevdin mi ElifAlya?
Elif Alya oyuncağını
Hı. Şimdi yıkadığını buraya koy. Bardağı alalım, buraya koyalım.
Şimdi
Şimdi meyveleri yıkama zamanı.
hmm,
Meyveleri yıkayıp güzelce yiyelim.
Elif Alya oyuncağını
He?
şık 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 yıka.
sevdin mi?
Şık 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 çok güzel. Şık şık yıka o boya.
Nefis yedi.
ElifAlya, benim gibi mi yıkıyorsun bulaşıkları?
Ne kadar? Buraya koyuyoruz.
Benim gibi yıkıyor musun?
Yeterli mi?
Taş.
Su bitti. Su kesildi. Sular mı kesildi? Aman Allah'ım. Geldi. Musluğu kapatmıştım. Sadece şaka yapmak istedim. Şimdi çileği yıkadın mı? Heh.
Biraz sumaktan, biraz suyu, biraz su.
Heh. Bıçağı da yıka. Aferin.
Suya kesildi.
Sular mı kesildi? Kapatayım mı suyu? Yeter mi?
İçeride.
Kapatayım mı?
Suya kesildi.
Sular kesildi.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız böyle? Aman tanrım, sular kesildi.
Ama burada bulaşık oldu kuzum.
Mutfakta bulaşıklar kaldı kızım. Nasıl yapacağız? Heh, onları da yıkayalım çabuk, içindeki suyu da yıkayalım. Koy buraya, o yıkandı, ver onu bana. Yerine koyalım.
Ama ben bunlara yemek yapabiliyorum bunun içinde.
Evet, aman deterjanı döküldü, deterjanını kaldır.
Bunu arıyorum.
Ha, yıka onları da güzel.
Ben bunda yemek yapayım.
Evet, onda yemek yaptın, sonra şimdi temizle. Onda yemek olmaz, bu su dolu. Yıka bunu da içine koyalım.
Bakalım yemek güzel olmuş mu?
Evet. O su, o değil, su yemek değil.
Yemek güzel.
Bunu yıka. Yıka suyla.
Şaşırdım.
Aç suyu. Dur aç. Ben yardım edebilirim istersen. Heh.
Baş yemeği karıştırdım. Yemek için biraz karıştırıyorum. Yemek için biraz karıştırıyorum. Bakın yemek için biraz karıştıralım.
Evet. Şimdi öyle yapma. Bulaşıkla yıka. Bu da yıkandı.
Yani biraz yemeği suya sıkalım.
O deterjan, meyve suyu değil. Şimdi getir. Heh, ona deterjan sıkalım. Onu da güzel bir yıka. Çık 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 çık.
Ama
Yıkayabilirsin. Deterjan sıktın.
Bunu yıkadım.
Yıkadınız mı? Ver onu da koyalım. Yerine koyalım, bekle. Evet, burada kurusunlar.
Kurusunlar mı? Suyu kapatalım.
Heh, yukarı kaldır. Aferin.
Su doldu. Yemekimizi su doldu. Evet, bak suya daldı.
Kaldıralım mı şimdi bunu? Oynamaya devam mı etmek istersin?
Ben ama yapmak istedim.
Hamur mu yapmak istersin?
Ama yapalım mı?
Sıradaki videomuz hamur yapmak.